Evet, merhaba, nasılsınız? Meldanin Keyfi'ne hoş geldiniz. Bugün karşınıza bir ayva tatlısı, mevsimin meyvesi olan ayvayla bir tatlı yapacağız. Ee, gerçekten her şeyi mevsimde yapmak güzel bir şey. üç tane ayvam var, üç tane elmam var. Elma ne alaka, ayva tatlısı yapıyorsun diye soracak olursanız, elmaları da ayvalarımın içine biraz oyup içine koyacağım. Ee, her el, ayvaya bir tane de elma. Şimdi önce elma, ayvalarımı soyacağım. Şöyle ayvaları şöyle başını ve sonunu biraz kesiyoruz. Şuradan ve buradan. Çünkü düz durması gerekiyor. Bunu da ortadan keseceğiz. Şöyle keseceğiz. Ah, çok güzel, bakar mısınız? Çok tatlı. Çekirdeklerini de kullanacağım biraz. Bütün ayvalarımı şimdi bu şekilde keseceğim. Sonra soyacağım. Şimdi ayvalarımı soydum arkadaşlar şöyle. Ortasında biraz oyacağım. Çekirdeklerini de çıkaracağım. Şöyle bir kaba koyacağıyla veya bir bıçak yardımıyla da oyabilirsiniz. Şimdi şöyle oyduğum ayvalarımı kaynattığım sıcak suya koyup tencerede bir on dakika haşlayacağım arkadaşlar. Çünkü direkt fırına verirsem pişmeyecek. Çok su koymuyoruz, şu kadar yani. Tencerenin dibine bir parmak kadar. Şimdi ocağın üzerine koyacağım. Evet, on dakika kaynadıktan sonra on dakika pişirdim ayvalarımı. Şimdi yine aynı tencerede yapacağım. Suyunu başka bir kaba alacağım. Çünkü suyunu da kullanacağız ikinci aşamada. Şimdi elmaları yerleştireceğim üzerine. Evet, şimdi elmaları şu şekilde üzerlerine bölüştürüyoruz. Şöyle çekirdeklerini ayır-, ayırdım. Bunları da içine atacağım. Çok fazla atmayın. İki tane ayvanın şeyini atın, çekirdeğini atın. Çünkü bunlar sonuçta kıvam verici. Jöle kıvamı veriyor. Sonra fazla atarsanız suyu jöleleşir. Şimdi şeker olarak her bir ayva diliminin üzerine iki buçuk yemek kaşığı tepeleme şeker koyacağım. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle de buçuk. Şekerimi de attım üzerine. Evet, şekerlerimizi de koyduk. Eğer seviyorsanız tarçın atabilirsiniz. Biz sevmiyoruz diye ben tarçın koymuyorum. Daha önce kaynattığım aşamadaki suyunu yine hiçbir şey ziyan etmiyoruz. İçine döküyorum. Çok fazla değil. Dibinde bir parmak kadar su olmuş oluyor. Şimdi önce yağlı kağıtla kapatıyorum. Çünkü alüminyum folyo kapatacağım. Alüminyum folyonun gıdayla temas etmemesi için araya bir yağlı kağıt koyuyoruz.
Sonra da kabımın genişliğinde alüminyum folyo ile kapatacağım iyice. Hem enine hem de boyuna olacak şekilde iki kat üst üste kapatacağım. iki yüz derece fırını çalıştırmıştım. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında bir saate yakın pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi rengi çok pembe olmamış. Bunun için ocakta birazcık renk almasını sağlayacağım. Bakalım, bakın suyu pembeye dönmüş. Şimdi bakalım neler olacak. Mutfakta çareler tükenmez. Şimdi burada böyle kaynatarak hafif daha renk almasını sağlayacağım. Üzerlerini de sürekli şu şekilde suyundan dökerek. Evet, gördüğünüz gibi kabaklarımız dinlendi, soğudu. Şimdi servis tabağına alacağım. Böyle servis tabağına alacağım. Kabaklarım. Evet, şimdi servis zamanı. Üzerine ne yapıyoruz? Bir kaymak, bu çok oldu. Kaymak koyuyoruz. Biraz da Antep fıstığı döküyoruz. Yapan herkesin eline, emeğine sağlık. Yiyenlere de afiyet olsun.